Kur'an-ı Kerim Meali. Seslendiren İbrahim Üzüm. İhlas Suresi. Mekke döneminin ilk yıllarında gönderilmiştir. İhlas, dini batıl inanç ve hurafelerden, şirk ve küfür bulaşıklarından temizleyerek katışıksız, katıksız hale getirmek demektir. Kur'an'ın üç temel konusundan biri olan tevhid ilkesini özetleyen bu sure, Hazreti Peygamber tarafından Kur'an'ın üçte birine denk görülmüştür. Dört ayettir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Beni yoktan var edip üstün yeteneklerle donatan ve kulluk göreviyle yeryüzüne gönderen sonsuz şefkat ve merhamet sahibi Yüce Rabbimin adıyla, O'nun verdiği güç ve yetkiye dayanarak ve yalnızca O'nun adına okuyor, söylüyorum. Birinci ayet. De ki, O Allah'tır, birdir. Ayet açıklaması. Ey Müslüman! Hak dinin temeli olan tevhid inancını tüm insanlığa bildirmek üzere de ki, O Allah'tır, birdir. Kainatın her zerresinde sonsuz ilim, kudret ve merhametinin tecellilerini görüp durduğunuz, bu yüzden varlığını öteden beri zaten bildiğiniz, fakat sıfatları konusunda her zaman yanılgıya düştüğünüz Allahu Teala, eşi benzeri ve ortağı olmayan, olması da düşünülemeyen bir tek Rab ve ilahtır. İkinci ayet. Allah Samet'tir. Ayet açıklaması. Allah Samet'tir. Her şey O'na muhtaçtır fakat O hiç kimseye ve hiçbir şeye muhtaç değildir. Tüm canlıları besleyen, terbiye eden, yöneten ve yönlendiren, kendisine kul olunmaya layık tek varlık O'dur. Üçüncü ayet. Doğurmamıştır, doğmamıştır. Ayet açıklaması. Doğurmamıştır, doğmamıştır. Onun başlangıcı ve sonu yoktur. Ne kendisi başka bir ilahtan meydana gelmiştir, ne de kendisinden başka bir ilah zuhur etmiştir. Doğmak ve doğurmak, aciz ve muhtaç varlıkların özelliğidir. Oysa Allah tam ve mükemmeldir, her türlü acizlikten, noksanlıktan uzaktır, yücedir. Dördüncü ve son ayet. Hiç kimse ona denk değildir. Ayet açıklaması. Hiç kimse ve hiçbir şey ne zatında ne de sıfatlarında ona denk değildir. Kudret O'nundur, yücelik O'nundur, büyüklük O'nundur. Emrine itaat edilecek, hükmüne boyun eğilecek tek otorite, tek ilah O'dur.